Nereye geldik?
Yemek yemeye.
Nereye geldik bugün?
Biz buraya gelmek.
Nereye geldik?
Yemek yemeye.
Kahvaltı etmeye.
Merak etme. Biz buraya gelmedik. Ben okuyayım şimdi.
Neredesiniz? Pazara mı geldiniz? Ha?
Ya ya.
<laughs> Nereye geldin Kayra?
Baba eşi yapmaya. Tişörtümüzü takmak şeyi.
Tişörtünüze takmak şeyi ne?
E, almadık onu. E, burası değil. Şey.
Meyra nerede?
Burada.
Senin yine moralin bozuk.
Anne e, kavun almaya geldik. E, e,
Hayır, biz bugün antika pazarına geldik.
evet.
Şimdi gezeceğiz.
Orada burada park var. Sonra buraya geçeceğiz. Sonra da parka gideceğiz. Burada park gördük ben.
Evet. Meyra Hanım.
Tutuyor. Kaç! Hayır, hayır. Anne çek onu. Çek. Çek onu. Hayır, hayır. Hayır, istemiyorum.
Bugünkü günümüzü de antikacılar pazarında geçiriyoruz.
Evet, hatırladı.
Antikacılar pazarı burası anneciğim.
Haydi.
Kayra nerede?
Bak! Merhaba arkadaşlar. Burası park.
Ne yapıyorsunuz? Dönmüyor. Hadi farklı şeylere binelim.
Merhaba arkadaşlar.
Kocaman parka geldik.
Burası park artık.
Ver cebime koy onu.
Artık park. Kapatayım.
Nelere binmek istiyorsun?
Tamam.
Evet Meyra.
Ayağımda bakıyor.
Çıkabiliyor musun? Of, hava çok soğuk. Gerçekten e, söz verdiğimiz için Meyra ile Kayra'ya parka geldik ama bu park kocaman bir park. Böyle dolaşıyoruz. Çocuklar enişteleriyle oyun oynuyor. Hadi gel farklı şeyleri de binelim. Hadi gel.
Oldu konuşuyor.
Tamam be. Oldu mu be? Bunu kim bilecek?
Meyra'nın karşısına binecek birisi yok, o zaman ben yardım edeyim şimdi. Aa, valla.
Ben oturacağım ben.
Evet, Kayra oturmak istiyormuş. Otur bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hop.
Anne bana eniştemin yanına oturacağım.
Dur bekle, önce dur yavaş. Kardeşin kalmasın, düşer.
Ya bu. Aşağıda oturayım bak. Şimdi bir tane daha koyayım. Anne.
Efendim. Tamam bekle biraz, tutacaksın.
O zaman bekliyor.
Hadi oyna biraz, oynayınca unutursun.
Anne oradan yukarı çıkamıyormuş.
Ha evet, yasak.
Yasak.
Hadi tırman bakalım. Hadi dağları tırman. Hop, Meyra kaydı.
Oradan gidiyor.
Oradan mı kayacaksın? Pa.
İzmir'e.
Çiçekler açar.
Sen de telefon.
Hayır, düşersin oradan.
Anne onu söylesene.
Tamam, orada sağlayayım, olur. Hadi gel bakalım.
Kanalıma hoş geldiniz.
Binecek misin? <laughs> Salıncağa çıkmaya kalkışıyoruz. Hadi ha gayret Kayra. Ha gayret Kayra. Ee, sallamak istemiyor musun bunda?
Hemen geliyorum.
Hadi salla.
Anne kaya sallamasın, ben ben sallayayım.
Tam kendi sallamak istiyormuş.
Ben ben burada çıkıyor.
Nereden çıkıyorsun?
Ben burada. Yuhu. Kim sallayacak?
Hadi Kayra, ha gayret. Ayağındaki botlarla biraz zor olur ama.
Sallayın ya.
Bu soğukta da parka geldik. Tamam, inebilirsin artık, tamam. Yavaş ve dikkatli. Evet.
Çekin bize ya. Ama beni sallayın çekin ya. Ya ben de göstereyim.
Hadi sallan. Hop. Efendim oğlum.
Başka bir şey de var.
Ne var orada başka bir şey? Aa, oralar su, hayır.
Anne bu değildi.
Ne su değil?
Anne bak. O.
Parkta kimse yok. <laughs> Sadece biz varız kocaman parkta.
Yok çocuk. Çocuk. Çocuk.
Nereden çıktın? Ha, oradan çıktı.
Başka nerede?
Hadi tırman. Tamamdır. Aa.
Anne, anne burada bir tane daha var. Başkasında.
Üşümedin mi?
Şimdi, şimdi nereden bak?
Şimdi neyden?
Buradan. Anne bunlar başaramıyorum.
Evet.
Zor. Anne bu foklarla yapamıyorum. Yeşil ayakkabımla.
Evet, ışıklı ayakkabın yok. Spor ayakkabın yok. Botlarla olmuyor.
Burada bu attım bunu. Sana
Tamam, aşağı iner misin artık? Hayır hayır, aşağı iner misin? Oradan dönemezsin ayağındaki botlarla beraber. Lütfen hadi gel.
dönemiyor.
Hayır hayır olmaz, aşağı iner misin?
Anne, babam beni çekti ben kayarken.
Efendim kızım. Kayarken baban seni mi çekti?
Evet.
Ha.
Şimdi buradan bak.
Meyra'nın şapkasının kulaklarına bakar mısınız?
Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Güzel selam. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Güzel selam.
Bu ne güzel kelam, evet. Kayra yine ufak tefek yaramazlıkların peşinde.
Çişim geldi.